Your love explodes, our heart implodes. Your love explodes, our hearts implode, implode.
Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Guni oynuyoruz.
Hmm, bu ne cüret?
Malum artık buna tank kasıyorlar. Ama ne yalan söyleyeyim, aşırı zevk alıyorum karaktere tank kasmaktan ya. Bu maç X P kaldı. Onun için X P geçmek zorundayım.
Yola İnkama çiçek dilini biliyor musun?
Ahahahahaha. Karşımda Lapu var. Hiç sevmiyorum Lapu'ya karşı oynamayı. Ha, kör ettim.
Sihrimin tadına bak.
Bu maçı kayıt, bu maçı böyle kayıt almak istedim. Gerçi istemedim de unuttum. Neyse.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Gelsin itelim elimizi yavaş yavaş. Zaten beni hiç kimse eritemez ki burada.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Hatta onu şöyle yapayım da rahat rahat şey yapın. İtemlerimi falan da görün. Hop. Ben kanka sana iyice bir hasar atayım. Bu kadar yeter.
Sabrını zorlama.
Lapuyla uğraşılmaz çünkü.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
Ama bizimkiler orada T F yapıyorlar. Biz de görelim yani. Bir flashlamayı düşündüm az, az önce ama sonradan fark ettim ki hiç gerek yokmuş. İyi bari bedavadan skorumuzu aldık. Ekmeğimizi yedik. Oraya görüp de.
Bir boom!
Tamam. Dojladı. Sıkıntı yok.
Sihrimin tadına bak.
Hadi bir dört olsak.
Bir boom!
Evet arkadaşlar, bu arada yeni isim nasıl olmuş? Bence eskisinden güzel.
Hmm, bu ne cüret?
Ah be, flash atmasaydın keşke. Kesemem ki. <clears throat> Neyse. Ama o biraz da kulede kalmaya devam ederse ölecek. Akıllı bıdık seni. Ana dur la dur dur. Oğlum karşıda iki A D C varmış ya.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
<laughs> Yeni fark ediyorum daha bunu.
Ama o maç şey yapıyordum. İki tane. Şurası çok iyi. Hop. Bye bye. Şu hayvanı da kessin. Aslanım benim. Ben ne diyordum az önce? Heh, bana lanetli gardiyan build'i yapıyorum bu sefer. Ne bileyim, çok hoşuma gidiyor ya. X P'deki daha iyi oluyor bir de. Ya millet artık ona nasıl isimlendiriyor bilmiyorum ama ben lanetli gardiyan diyorum buna.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğüm.
Yani lanetli almıyorum da şimdi. Bay bay. Gelmiş bana kafa tutuyor. Hareketlere bak ya.
Abimi bulmama yardım eder misin?
<clears throat> Evet arkadaşlar, bu tarz videolardan devam istiyorsanız like atıp abone olmayı ve yorumlarda istediğiniz karakteri belirtmeyi unutmayın. Atmasanız da canınız sağ olsun. Yani yapacak bir şey yok. <clears throat> Al abi al. Alabildiğin kadar altın. Güzel. Ya Lapu, sen bana kafa tutamazsın <laughs> oğlum artık bu saatten sonra. Bye bye Lancelot. Bye bye.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Yani şu an meta o kadar saçma bir alemde ki. Anlatamam yani.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Yok, e, Guniler havada uçuyor. Vexana havada uçuyor. Nanalar havada uçuyor. Ya Nana ile Vexana kim metaya koydu ya? Abi şaka gibi olay ya.
Filmin tadına bak.
Sevmiyorum abi, ikisini de sevmiyorum. İkisi de birbirinden vasıfsız karakteri. Ondan sonra kim var lan başka metada? Tigreal de metada mesela. Aslan çarım benim. Mino da öyle.
Sahip olduğum
Tank olarak. İkisini de severim zaten. Yani jungle'da da tanklar metada. Yok efendime söyleyeyim. E, Baras'mış. Yok Frederin'miş. Bu aralar şeye çok sardım. Mid'in M T C turnuvalarına çok sardım da. Adamlar onu çıkıp duruyorlar. Kanka bu arada beni kesemezsiniz burada zaten. Ondan sonra biraz rahat rahat takılıyorum.
Mattiolo Incana çiçek dilini biliyor musun?
Ama işte hepiniz öldünüz. Ultim olsa?
Hmm, bu ne cüret?
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
Allah bu da geliyor bak.
Takımın bir kule yıktı.
Ben bu kuleyi tutuyor muydum bilmiyorum ki. Malum tank kasıyorum. Ha tuttum. Güzel.
Düşman katledildi.
Arkadaşlar beni bekleseniz.
Düşman katledildi.
Ya ama ayıp ha. Ben fight kazanıyorsunuz. Yakışmıyor size. Tamam. Kanka ben senin peşini bırakmayacağım ki. Zaten Q'yu da kaçırdım.
Düşman katledildi.
Bye bye.
Katledildi.
Dediğim gibi ben senin peşini bırakmam.
Sabrımı zorlama.
Ananı. Tövbe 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 tövbe. Oğlum <laughs> hiç beklemiyordum. İyi bari.
Takımın bir kule yıktı.
Helal. Ama ultim de yok ki.
İkide iki. Üçte üç.
Hmm, bu ne cüret?
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın
Kız senin ara ultin geldi. Fani zamanım var, merak ettim dur.
iki.
İki tane fani zaman almış. <laughs> Benim ultim kırk saniyede bir geliyor da çünkü.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Ya bu da trio girdik maç.
Takımın kaplumbağayı katledildi.
Ben Atlas ve Atlas ve şey işte. Şu ayıp işte. O da Xborg kaldı.
Sabrımı zorlama.
Arkadaş da bana Atlas öğretecekmiş. Ondan dolayı çekti Atlas'ı. Aha. Aferin kız. İyi kalkanını aldım bari onun.
Mattiola güvenini biliyor musun?
Uğraşmak istemiyordum onunla. Kes onu, kes kes. Oğlum ben niye onu atladım ya?
Yıkıldı.
Tamam onu da alın da bari. Heh.
Geçti.
Evet benim itemler şu şekilde. İkinci item gerçek hasar vurmak için kemer almak istedim ya.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Şimdi şey yapacağım. Yansıma. Beni kıtlatırlar yoksa yansıma yapmazsam.
Bir kuleyi yıktı. Katledildi. Takımın bir iki de iki. Katil.
Ya bunlar niye ben size T F kazanıyor, kazanıyorlar? Şaka mısınız siz ya?
En iyi öğrencisi.
Oğlum bir beni bekleyin be.
Next level bro. Biu, boom.
Maçta da ayar oldum bunlar zaten ben size T F kazanıyorlar diye. Heh bak.
Sihrimin tadına bak. Sabrımı zorlama.
Vay helal.
İki de iki.
Bunun en rahat kombosu oldu. Daha şunu kesemeyiz değil mi?
İki attı.
Hadi lan Şuayb.
İki de iki.
Çık oradan, çık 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 çık. Canım kendim ya. Rica ederim.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim. Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü. Abimi bulmama yardım eder misin?
Ya ben yansıma almıyorum. Niye ölümsüzlük alıyorum şimdi? En son alıyordum herhalde. Neyse. Önce yansıma alayım şimdi, iyiymiş de.
Kana susamış. Ezip geçti. Düşman katledildi.
Flash'ta gireceğim. Ya tik.
Katledildi.
Neyse.
Rakipsiz. Rakip katledildi.
Biu, boom.
Hadi şu kuleyi açalım da bir rahatlayalım ya.
Takımın bir kule yıktı.
Matiola insana çiçek gibi biliyor musun?
Arkadaşın katledildi.
E bitmedi ki oyun. Ama şimdi biter mi bilmiyorum.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Takımın bir
Melisa öldürdün bizi. Melisa çık.
kadar. Rakipsiz.
Hmm, bu ne cüret?
Anabiliri sevmem. İyi oldu.
Altında öndeyim.
Gıcığım Hero'ya.
Sabrımı zorlama.
Buraya kadar.
Oh.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Harika oyun. Takımın bir kule yıktı.
Vay. Ya ben de şu ultiyi otomatik kapatmasam daha iyi olacak da her şey. Olmuyor ki.
İkide iki.
Tamam, bitirdik oyunu.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Öldü yine. Güzel oldu, güzel. Hazır tablosunu göstereyim. Öyle bitireyim videoyu. Ya arkadaşımız M V P çaldı ya. Ayıp be. Gerçi hasarı, hasarı fazla onun. Yani hasar tablosu şu şekilde arkadaşlar. Adam gerçi benden fazla tanklamış. Hasarına zaten diyecek bir şey yok. Neyse. Daha fazla uzatmadan bu tarz videoların devam istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda mutlaka istediğiniz server belirtin. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.